Arkadaşlar Jainizm ile dersimize kaldığımız yerden devam ediyoruz ve diyoruz ki kurucusu kimdir? Ve aynı zamanda diyoruz ki tarihsel gelişimi hakkında bilgi veriyoruz. Ve bir diğer de diyoruz ki arkadaşlar kitapları nelerdir? Gelişimi dedik. Bir diğer de arkadaşlar dedik ki kitabı, kısacası kitapları dedik. Ve bir diğer de arkadaşlar diyoruz ki temel inançları, temel inançlarından bahsedilecek. Bir diğer de arkadaşlar diyoruz ki temel ibadetleri, temel ibadetlerinden bahsediyoruz. Hemen başlıyoruz arkadaşlar ve diyoruz ki Jainizm milattan önce altıncı yüzyılda ortaya çıkmış bir dindir. Kurucusu kimdir dediğimiz zaman hemen diyoruz ki Vardhamana'dır arkadaşlar. Vardhamana. Vardhamana'yı unutmuyoruz. Vardhamana bu dinin kurucusudur ve kendisi arkadaşlar otuz yaşında bir çile hayatına atılmıştır. Takva sahibi olmuştur. Kıyafetlerini giymeyerek sürekli kendisini zühde vermiştir. O şekilde vefat etmiştir ve diyorlar ki bu artık samsara çarkından, kısacası artık ruh döngüsünden kurtulmuştur. Tanrı'nın katına yükselmiştir. Ondan dolayı da demişler ki sen büyük bir kahramansın, artık sen bir Mahavira'sın demişler. İsmini değiştirdiler. Mahavira ismini koydular. Mahavira ise arkadaşlar kısacası büyük kahraman demek. Sen büyük bir kahramansın dediler. O şekilde insanlar yolunu takip ettiler. Milattan önce altıncı yüzyıldan itibaren hemen tarihsel gelişimine baktığımız zaman arkadaşlar diyoruz ki Jainizm kast sistemine, yani kısacası Hinduizme tepki olarak ortaya çıkmıştır. Hinduizme, Hinduizme tepki olarak ortaya çıktı. Aynı zamanda diyoruz ki arkadaşlar aslında Jainizm Cina kökünden gelmektedir. Cina demek arkadaşlar zafer kazananların takipçileri demektir. Kısacası Cina için diyoruz ki zafer kazananların takipçileri. Jainizm demek arkadaşlar zafer kazananların takipçileri diyoruz. Zafer kazananların Takipçileri anlamına gelir Jainizm. Bu anlamdan türemiştir. Diyorlar ki Cina aslında hakikat yolcusu demektir arkadaşlar. Hakikatin yolcusu. Toplam yirmi dört tane Cina vardır. Geldik geldik. yirmi dördüncüsü kim arkadaşlar? Demişler ki Vardhamana'dır arkadaşlar. yirmi dördüncü Cina'nın ismi kimdi arkadaşlar? Az önceki Jainizm'in kurucusu Vardhamana'dır. Vardhamana'yı yazdık. Artık bu Mahavira olmuştu. Büyük kahraman olarak devam etmişti. Diyorlar ki bu toplam yirmi dört tanesine biz Cina ismi veriyoruz. Cina demek hakikatin yolcusu demek. Çünkü kendilerini bunlar derviş çile hayatına sokarak, hakikat yolcusu yaparak, zühd hayatı yaşayarak tamamen kendisini Tanrı katına yükseltmişler. Ondan dolayı da bunlara Tirthankaralar ismi verilmiştir. Kısacası Tirthankaralar denmiştir bunlara. Hakikatin yayıcısı, hakikat yolcuları ismi verilmiştir. Ve bunları takip eden, bu yirmi dört tane cinayı takip ettiklerinden dolayı kendilerine Cainistler ismi verilmiştir. Yani kısacası canlar arkadaşlar bunlar. Can yani insana değer vermişler ve bu dervişleri takip edip de o şekilde bu dini oluşturmuşlar. Bunların kitaplarına baktığımız zaman diyoruz ki Agama çok çok önemli bir kitaplarıdır. Size sorulursa Agama'yı mutlaka sorarlar ve Agama da toplam üç bölümden oluşmaktadır. Bu bölümler bizler için önemli. Birincisi arkadaşlar diyoruz ki Purvalar. Purvalar Agama'nın birinci bölümünü oluşturur. İkincisi Angalar arkadaşlar. Üçüncüsü ise Anga Bahyalar. Anga Bahyalar olmak üzere üç ana bölümden oluşur. Temel inançları içerisinde ise arkadaşlar diyoruz ki bunların amentüsü çok çok önemlidir ve bunlara üç mücevher ismi adı verirler. Kısacası inanç esasları diyoruz ki inanç esasları yani amentüleri üç olarak geçer. Buna üç mücevher ismi verilir. Bunlar hangileridir arkadaşlar diye soracak olursanız hemen diyoruz ki doğru inanç, doğru bilgi, doğru davranıştır. Doğru inanç, doğru bilgi, doğru davranış diyoruz arkadaşlar. Toplam üç tane amentüleri vardır. üç temel inanç esaslarını oluşturur. Diyorlar ki peki bu doğru inanca, doğru bilgiye, doğru davranışa nasıl erebiliriz? Demişler ki kişi çok iyi sabır göstererek veya çok iyi bir eğitim alarak aynı zamanda kendi nefsini terbiye ederek ancak bunlara ulaşabiliriz demişler. Hemen ikincisi geçiyoruz. Diyoruz ki arkadaşlar bunlarda beş büyük yemin vardır arkadaşlar. Böyle mabetlere girdiklerinde törenlerle beş büyük yemine çok önem verirler.
Bunlar da beş büyük yemin esastır. Budizm'de de beş büyük ilke vardı. Hangileri diye soracak olursak arkadaşlar diyoruz ki bunlardan ilki ahimsa, yani kısacası canlılara zarar vermemek gerekir. Çok önemli bir kavramdır ve tamamen Jainistlere hastır. Budistlerde de kısmen kullanılıyordu. İkincisi arkadaşlar çalmamak. Özellikle aynısı iki madde de Budistlerde de vardı. Hatta üçüncü madde yalan söylememek. Dördüncü madde arkadaşlar bekar bir hayat sürmek. Bekar bir hayat sürmek. Beşincisi ise arkadaşlar dünyayı terk etmek. Dünyayı terk etmek diyoruz arkadaşlar. Bunlar da Jainistlerin görüşleri. Budistlere baktığımız zaman ilk üçü aynıydı. Dördüncüsü arkadaşlar yanlış cinsel yönelimlerde bulunmamak. Beşincisi ise uyuşturucudan uzak durmaktı. Bu dördüncüsünü ne yaptılar? Jainistler dört ve beşi değiştirdiler. O şekilde aynısını kabullendiler. Hemen ahimsa hakkında biraz bilgi verecek olursak, çünkü bunu sınavda bekliyoruz arkadaşlar. Canlıya zarar vermemek. Kısacası hiçbir canlının ahını almamak. Bunlar özellikle Hindistan'a baktığımız zaman bunlar çiftçilikle, tarımla uğraşmazlar. Çünkü diyorlar ki biz canlılara zarar verebiliriz. O açıdan genellikle ticaret yaparlar. Su içtiklerinde ise kabının önüne bir bez çekerler canlıları yutmamak için. Aynı zamanda yolda yürürken süpürgeyle ne yaparlar? Yolları temizlerler. Aynı zamanda uzun entariler giyerler. Canlıları ezmemek için, onları süpürmek için, dağıtmak için. Böyle canlıya çok çok önem vermişler. Özellikle hayvancılık ve tarım yapmazlar arkadaşlar. Diyorlar ki biz hayvana zarar vermek istemiyoruz. Tarım yaparken de gözle görülmeyen canlıları da ne yapmak istemiyoruz? Öldürmek istemiyoruz diye kendileri böyle bu tür şeylerden uzak kalmışlar. Karma inancı da önemlidir. Aynısı yine Jainistlerde devam ediyor. Ne ekersen onu biçersin. Kişinin amelleri önemlidir. Aynı zamanda o kısır döngü dediğimiz o ruh alem döngüsü de ne yapmışlar? Yine kabullenmişler. Özellikle reenkarnasyon, özellikle samsara, özellikle karma inancı, özellikle tenasüh ruh göçü tüm Hint dinlerinde ortak bir özelliğe sahiptir arkadaşlar. Hemen geçiyoruz bir diğeri Lakakaşa arkadaşlar. Bu da çok çok önemli. Lakakaşa'yı bir köşeye yazıyoruz. Diyoruz ki kişinin ruhunun Tanrı katına yükselmesidir. Önemli bu. Özellikle Vardhamana ne yapmıştı? Kendisini zühd ve takva hayatına vererek Tanrı katına yükselmişti. Ondan dolayı da kişi bazen o samsara çarkından ne yapabilir? Kendisini iyi bir zühdle, iyi bir Tanrı yoluna vermekle Tanrı katına yükselebilir. Bu anlayışa da Lakakasha ismi vermişler. Bunların aynısı aslına baktığımız zaman Hinduizm dininde de vardı. Moksha kavramıyla ifade edilirdi. Aynısı Budist kavramında da vardı ve Nirvana ile ifade edilirdi. Ve Jainistlerde ise bu Tanrı katına yükselmeye Lakakasha kavramı verilmiştir. Hemen geçiyoruz bir diğer de arkadaşlar, diyoruz ki Siyatvada. Siyatvada kavramını veriyoruz arkadaşlar. Diyorlar ki Siyatvada bir alem anlayışıdır aslına baktığımız zaman. Diyorlar ki bu insan ruhuna civa ismi verirler. Bunu da yazalım bir köşeye. İnsan ruhunun ismi civa olarak geçer. Civa, bildiğimiz civa var ya arkadaşlar. Diyorlar ki bu civa maddenin hakimiyeti altındadır. Yani kısacası ruh maddenin esiridir. O açıdan bu kainatı, bu maddeyi fazla açık ve net olarak bilemez, ancak olabilir. İhtimalen şöyledir, böyledir. Ancak tahminler yürütebilir. O açıdan diyorlar ki kısacası biz kainatı, biz maddeyi tam olarak bilip de ifade edemeyiz. Böyle bir anlayışları var ve buna da Siyatvada anlamı verirler. Siyatvada böyle önemli bir terimdir. Gizemli bir sır olarak geçiyor arkadaşlar. Jainizm'de önemlidir arkadaşlar. Buna dikkat etmemiz lazım. Yani Siyatvada ve Lakakasha kavramları bizim için önemlidir. Ve hemen temel ibadetlerine geçiyoruz arkadaşlar. Temel ibadetleri içerisinde arkadaşlar az önce Cinalardan bahsetmiştik. Tirthankaraların heykellerini ne yaparlar? Ziyaret ederler. Hankaralar dediğimiz toplam yirmi dört tane cinadır arkadaşlar. Bu cinanın heykelleri yapılmıştır. Özellikle kireç taşından yapılmıştır. Böyle bembeyaz. Gidip de oraları ne yaparlar? Ziyaret ederler. Özellikle her sabah beşte kalkarlar. Ellerinde yüzlük tesbihleri ve gidip de onların önünde habire dua ederler. Zikir çekerler. O şekilde bir ibadetleri var. Ve bunlarda arkadaşlar hac vardır. Hac yine Hinduizm'de, Budizm'de ve Jainizm'de geçerlidir. Kısacası belirli mekanları hac olarak ne yaparlar? Ziyaret ederler. Hac ziyareti vardır diyoruz. Ve en önemlisi arkadaşlar bunlarda daha sonra bu Jainizm kendi içerisinde iki ana mezhebe ayrılacaktır. Bu mezhepler önemlidir çünkü iki bin on sekiz yılında sınavda çıktı ve mezheplerini verdi. Bu iki ana mezhep de çok çok önemlidir. Bunlardan diyoruz ki mezhepleri arkadaşlar iki ana gruba ayrılır ve bunlar hangileridir? Bir tanesi Digambaralar, diğeri Svetambaralar. Digambaralar diyoruz. Digambaralar.
Digambaralar, diğeri Svetambaralar ismiyle iki ana mezhebi vardır arkadaşlar. Digambaralar demek aslında arkadaşlar gök giyinenler, gök. Gök giyinenler. Ve Svetambaralar ise arkadaşlar beyaz giyinenler. Beyaz giyinenler. İşte bu size bir sınav sorusuydu. iki bin on sekizde verilmişti bunu. Çoğu öğrencilerimiz yapmışlardı. Şimdi kısacası arkadaşlar Vardhamana kendisi artık ölümü yaklaşınca hiçbir kıyafet giymemiştir. O şekilde vefat edince onun cemaatleri de ne yapmışlar? Bu kıyafeti giymediklerinden dolayı Digambaralar olarak adlandırılmışlar. Ancak bazıları demişler ki havaya saygısızlık olur, varlıklara saygısızlık olur. Hiç olmazsa üzerimize beyaz bir ihram, beyaz bir kıyafet giyinelim ve o şekilde sivit İngilizce'de kıyafet anlamında kullanılıyor. O şekilde üzerlerini örtmüşler. Yani kıyafet giymeyenler, kıyafet giyenler anlamında iki ana mezhebe ayrılmıştır. Hemen diyoruz ki Sihizmle devam ediyoruz arkadaşlar.